Türkiye Diyanet Vakfı Kurban Bayramı'nda 81 ülkede hazırlıklarını tamamladı. Mısır'da kesimhanelerde 6050 büyükbaş kurban kesiliyor. Kesilen kurban etleri Filistin'e ulaştırılacak. Türkiye Diyanet Vakfı'na Uganda için 50 bin hisse emanet edildi. TRT Haber ekipleri vakfın çalışmalarını yerinde görüntüledi.
81 ülke, 378 bölge. Türkiye Diyanet Vakfı dünyanın dört bir yanında ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Türkiye'nin yardım eli Kurban Bayramı'nda da Filistin'e uzanacak.
Kurban Bayramı'nın ilk günü Mısır'ın başkenti Kahire'deki kesimhanelerde de hummalı bir çalışma yürütülüyor. Burada kesilecek olan kurbanlar Gazze'li Müslümanlara gönderilecek.
Kurban kesimleri bittikten sonra 2 haftalık bir süreç içerisinde kemiklerin etlerden ayrılması, parçalanması, paketlenmesi ve dondurulması çalışmasını yapacağız. Ve bu sene diğer senelerden farklı olarak bir kısmını da konserve haline getireceğiz. En kısa sürede Gazze'ye ulaştırmak için bütün yolları deneyeceğiz.
Türkiye Diyanet Vakfı Mısır'ın 4 ayrı bölgesinde 6050 büyükbaş kurbanın etini Filistin'e ulaştırmak için çalışıyor.
3 gün içerisinde bu kesimleri tamamlayacağız. Aynı şekilde Lübnan'da da Filistinlerle ilgili yapmış olduğumuz kurban çalışmasında 1300 büyük başımızı inşallah orada kesip Filistinli kardeşlerimize, orada kamplarda yaşayan kardeşlerimize ulaştırmış olacağız.
Kesilen etler soğuk zincir vasıtasıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor.
Filistin için bağışlanan kurbanlar kesildikten sonra soğuk hava deposu olan tırlara yükleniyor. Ardından da soğuk zincir bozulmadan Gazze'ye ulaştırılacak.
Kurban Bayramı için hummalı çalışmanın yürütüldüğü yerlerden biri de Uganda. Hazırlıklar 11 kesimhanede sürüyor.
Türkiye Diyanet Vakfı bu yıl Uganda'da yoksullara dağıtmak için 50 bin hisse emanet aldı. Türkiye'den gelen 37 gönüllü de ülkenin 10 ayrı şehrindeki 11 kesimhaneye emanetleri yerine ulaştırmak için görevde.
I want just to say thank you.
Teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bize yiyecek gönderdiniz. Türkiye'ye teşekkür ediyorum.
We feel very good. Turkish.
Çok teşekkür ederiz. Türkiye'deki kardeşlerimiz buradaki fakir insanlara yardım ettiler. Türk hükümetine ve Türk insanlarına teşekkür ediyorum. Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye.
Uganda'da kesilen kurban etleri yetimhanelerle yaşlı ve hasta bakım evleri gibi kurumlara da dağıtılacak.